Lan açıldı. Arkadaşlar yeni sezon geldi. Yeni karakter geldi. Lan. Gelen kutusu. Öylesine gittim. Niye girdim ben bilmiyorum. Bakın nereye aldım. Bitti bitti. Çok iyi karakter burada ya Lili. Yeni sezon. Abi kaçıncı sezondayız ya? Ben birinci sezon adım gibi hatırlıyorum. 27. 28. sezonda. Aga be. Aga be. Aga be. Yani tam lelilik. Tam şu oyun sesini de kısak. Çok fazla ses. Bakın yeni sezon. Tanrılar neydi ya? İsmi bir şey ama Tanrılar bir şey. Herkes biri, herkes. Abi herkes de yani biri olmaz ya. Vallahi. Oğlum Druko da Lili de öyle değildi. Gittiniz parayı bastınız mı dükkanda? Şaka şaka öyle demiyorum da. Oğlum hakikaten parayı kıydınız mı lan? Ama çok güçlü abi, baksana. Efsane güçlü bir karakter. Yeni sezon. Yeni karakter. Aga be, birinci sezon. Abi Search'e yıl. İlk sezon karakterini hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum ya. Abi o zamanlar nasıl hatırlayayım abi? Kutuları ben açtığım günleri bile hatırlamıyorum vallahi. Şöyle direkt kutularımız. Kod sayesinde gücümüz de doldu. Oh oh. Efsane güçlü karakter değil mi ama? Şu beleşik. Şöyle. Bastır abi, bastırıcı çok güçlü, çok güçlü karakterler var oyunda. Eski karakterlere yani yer bırakmadılar. Abi adamlar parayı kıymış almış biri. Ya da direkt değiştirip alanlar var. Gale Surge.
Abi ilk Brawl Pass'ın ilk karakterini hatırlayanlar var mı hakikaten? Oğlum benim arkadaşım var. Neyse boş verin. Selam. Oradaydım, bir buradayım, bir oradayım. Abi Lily efsane bir karakter ya. Oo. Oo, kaç tane açtım lan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane açmışım ya. Bakın kutular. Bak kutular abi, kutular, kutular. Kutular geliyor, kutular. Bak kutular, kutular. Destansı yazıyor. Kutular işte ya. Sprey geldi bu arada. Bakayım. Bakmadım ya pek. Olacak. Hemen bir kaçırdım. Şu anki karakterleri yükseltiyorum. Bayağı karakter yükseltmiyorum. Abi ben Lili'yi yükseltirim. Kaç seviye yapabiliyorum? Abi çok iyi. Ben artık kasarım. Karakterde ne vardı? Yani 2 yazıyor mu? Karakterde ne var? Yeni, yeni, yeni. Yeni bir şey yazdım. Ama bu oyun neden bu kadar değişti arkadaşlar ya? Neden bu kadar değişti ya? Neden abi ya? Neden ya? Oğlum. Ama para kıyanlar var, alanlar var. Ben bir tane Arap bana davet göndermişti. Tamam mı? Dur bir bak.
Gel lan. Bak bu benim elim. O da sensin. Gel lan. Gel lan. Oha! Abi. Saçmalığa gel. Bu kim lan? Sen kulübün en iyisi. Tamam. Neydi? O kulüpteki herkes. Belki yanlışlıkla oldu bu. Kulüpteki herkes. Ben kulüpte birinciyim. Tamam. Kulüpteki herkes bazı kişiler gel maç yapabiliyor. Şu. Bak bu annemin telefonunda açtım. Abi. Mega Kumbara abi ne oldu? Mega Kumbara unutuldu gitti ya. Mega Kumbara unutuldu gitti. Neyse. Ya neden bu oyun bu kadar değiştirildi abi ya? Ben eski Brawl Stars'ı izledim. Kutuları özledim ya. Ya benim daha sınıftaki arkadaşlarım birinci sezonda bile yok be. Yani ya. Ben Yıldız Şeli'yi kaçıran insanım abi. Oha. Piper ne yaptı öyle? Adamsın. İki kişi daha sıkan. Karşı takımdaki biri mi? Of. Karşı takım.
Yok. Frank. Gel. Gel gel gel. Hop. Köşeye sıkıştık mı sandınız lan? Alın lan. Lan Frank. Şarj mı az? 5 şarjı. Hadi Frank, hadi Frank. Kanka 57 bin canı var. Kanka ama ya. Ama kanka yuh ya. Adamın canı gitmedi. Benimkinin canı gitti ya. Frank'in canı gitti gerçekten. Abi. Abi şu. Aa! Aa! Biri can ver, biri can ver. Biri can ver bize, biri. Biri can ver, biri. Oh be. Frank öyle işe yaramaz. Oğlum sen niye vuracak? Ben de ölürsem var ya. Kendi içimden geç. Oğlum. Bu maçta en iyi oynayan kimdi abi? Bu maçta en iyi oynayan kimdi? Allah'ımız neyse abartmayayım da. Yani, lütfen ya. Abi tek başıma takım yok ediyorum ya. Lan kalkanını bassana. Böyle işe yaramazlar var ya. Bir şey diyeceğim ama şimdilik. Adam yanına kadar ışınlandı artık ya. <laughs> Bari kalkan bas ya. Abi. O niye işime gel ya? Sinir bozucu adam geliyor. Şey seçmiş. Chuck. Oğlum Chuck sence? Abi gerçekten bu oyunda haksızlık var ya. Bütün kötü takım. Abi niye her oyunda biri var? Niye? Ya bizim takımda ya da karşı takımda. Neyse şöyle gel. Şöyle gel. Biriler bize can ver. Can can. Can ver abi, can ver. Abi hadi baz bir şeyler yapalım mısınız? Selam. Selam. Ah, canım az, canım az.
<laughs> Oğlum sen daha ayıyı yok edemedin lan. İşte arkadaşlar beni görürsünüz. Hiç bu videoda biraz da olsa anlatacaktım. Ama adam şurada ya. Ama böyle kişileri hiç sevmiyorum ya. Tam bir gıcıklar ya. Görmüyor musun abi? Özel gücü yok olan bir şey yap. Oh be. Özel gücümü yanlışlıkla başa kullanmıştım değil mi ben ya? Uf, senin bozuluyor da. Uhu. Abi bizi takım ya. Abi ben bunu izlemem ya. Ver bana abi ya. Abi Dynamike artık. Alırsın onu. Alırsın. İper şarjını da bastı. Ha. Neyse arkadaşlar. Bahsedecek bir şey kalmadı ki ya. Oğlum Piper'ın hasarı bak ben 2000. Benim hasar 16.000 ya. Gerçekten insan bir gıcık oluyor, bir sinir oluyor ya. Ver bana göre. Ay bakayım dedim. Çok güzel. Brawl ilk karakteri Gale'di galiba ya hatırladığım göre. Ve kromatikti. Aynen. Brawl ilk karakteri Gale'di. Kromatik karakter. Ay, eskileri çok özledim arkadaşlar. Gale'la oynayan kalmadı gerçekten ya. Abi herkes eskiden Gale'ı almak için can atıyordu lan, can can. Şimdilik yavaşlattı da Crow bizi.
<laughs> Bunlar. Kot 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 geliyorum kardeşim. Yıl bir en başından bir galiba hatalı karakterdi. Uy, baba kurma. Bu üçü ne yapıyor lan burada? Telefonda. Ay. Patlama noktasına geldim abi. Hiç bu oyun bana olmuyor abi ya. Ama bırakacağım, hayallerimi de nasıl yapacağım ya. YouTube'da yapamıyorum. Öyle oyunlarla ilgili hiçbir şey çıkmıyor. Hadi lan. Lan. Geldi lan. Son çıkan bu. SS gel, SS, SS gel. Aga be. Bunlardan savaşıyor lan. Ya. Poşet. Hadi oğlum. Hadi be.
Bu orada mallık yapmasaydım. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar yani. Yapacak hiçbir şey yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. BB yani bay bay. Bay bay.